Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim milföylü rulo çıtır börekler. Malzemelerim 10 adet milföy, 1 adet yumurta sarısı, bir kaseye koyduğum beyaz peynir, kaşar peyniri, dereotu ve yumurtamızın beyazı vardı. Onu da ekledik içine. Karabiber, pul biber ekledim. Güzelce karıştırdık malzemelerimizi. Evde ne peyniriniz varsa ekleyebilirsiniz. Lor peyniri de güzel olur. Bütün malzemelerimizi birleştirip karıştırdım. Şimdi böreğimizin yapımına geçelim. Evet, paketlerde milföyler ikili çıkıyor. Bunları ortadan ikiye kesmeyeceğim. Rulo şeklinde saracağız. Evet, bir adet milföyümü önüme aldım. Şimdi biraz merdane yardımıyla bastırıyorum. Hafif açacağız. Evet, bu kadarı yeterli. Şimdi içimizden koyalım. Ön kısmına harcımızdan sürelim. Şimdi rulo şeklinde saracağız. Evet, rulo şeklinde sardık. Şimdi milföylerimiz yumuşak olduğu için kesmemiz biraz zor olacak. Hepsini bu şekilde sarıp biraz buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra keseceğim milföylerimi. Kesmesi daha kolay olsun diye. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Tekrardan aynı şekilde bütün milföylerimizi hazırlıyorum. Dediğim gibi hazırladıktan sonra dolaba koyun, biraz bekletin donması için. Dolapta beklettiğimiz milföylerimiz dondu. Şimdi onları keseceğiz. Ve yağlamış olduğumuz tepsiye dizelim. Bütün milföylerimizi bu şekilde dizelim, hazırlayalım. Ondan sonra üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Bütün milföylerimizi hazırladıktan sonra yumurta sarısının içine ben bir yemek kaşığı kadar süt koydum. Daha güzel parlaklık ve sürülmesi açısından da kolay olduğu için karıştıralım. Evet, şimdi yumurta sarısını Milföylerimizin üzerine sürelim. Ben böreğimin içine peynirli yaptım. Siz isterseniz daha farklı malzeme de kullanabilirsiniz. Sucuk, kaşar gibi. Milföylerimize yumurta sarısı sürdükten sonra 180 derece fırında pişirelim. Milföylerimiz pişti. Şimdi servis tabağına alıyorum milföylerimi. Milföylerimizi servis tabağına aldık. Çok da güzel gözüküyorlar. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.